Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Şubat Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bursa'da bizleri sekiz koşul bir program bekliyor. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada tabii Şanlıurfa videosu da yayında, onu belirteyim. Şanlıurfa'da iki altılı var, dokuz koşulu program. Bu yüzden oraya da ciddi bir önem verdiğimizi belirtmek istiyorum. Bursa'da dörtlü üçlü, ardından altılı ganyan tahmini vereceğiz bilginize. Kanala abone değilsek arkadaşlar bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize aynı zamanda katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. E, teşekkür butonu biliyorsunuz ki videonun alt kısmında bulunmakta. Onu da belirteyim. Beğenme işaretinin sağ tarafında yer alıyor. Evet, tahminlere geçebiliriz artık. Saat ikide ilk yarış Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak. on bir adet safkan start almakta burada. Favori gördüğümüz isim açıkçası tabii dörtlü olmasıyla birlikte e, aynı zamanda tek kalmaya yakın olacaktır. Ama e, tek bırakmayacağım. Yani yanında bir tane at ya da iki tane at da yazılabileceği kanaatindeyim. E, Kadir Tokaçoğlu ile sekiz numara Kovan bu koşudaki favori gördüğümüz isimdir arkadaşlar, bilginize. Yani atın genel performansı, üç defa ikinci olmuş olması vesaire burada e, belli başlı etkenler oldular diyebilirim. Ardından iki tane ikinciliği olan bir isim yedi numara Dilhun'u tavsiye edeceğim. sekiz gün evvel en son ikinci kalmıştı. E, ve son olarak da bir diğer tercih on yedi gün evvel üçüncü olan bir isim bir numara Kollucu İbrahim Sefa Söğüt idaresi izleyeceğimiz Safkan. O da altı yarıştır tabela yapıyor gördüğünüz üzere son altı yarışında ve on yedi gün evvel üçüncü oldu. Bu sene üç kez start aldı. sekiz favori, yedi ve bir ilavesi söz konusu dörtlü ganyan ilk ayağı için sizlere önerimiz bu yöndedir. İkinci koşuya geldim. sekiz at start alacak. Saat iki buçukta koşulacak bir yarış. Şart üç dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler. bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Geçtiğimiz yıldan beri şart üçü dolmamış olan safkanlar start alıyor burada bilginize. Öykümün fırtınası ile Esin Güzeli ekür olarak koşacaklar. Bunu da belirtelim. Arkadaşlar tabi bu yarışta e, yani yirmi bir gün evvel start almış olan Kızım Beril nasıl bir performans sergileyecek, bu çok önemli olacak. E, Thessaloniki Tail yine iyi durumda bir isim ve Esin Güzeli bu üç at arası bir yarış olacak gibi gözüküyor. E, Ahimma da buraları zorlayabilir. O ihtimal de var ama e, sanki üç atta bırakmak daha makul olur. O yüzden bir iki üç şeklinde üç atlı bir tercih yapıp burayı geçmeyi hedefledim ben. Ee, daha az yazma veya tek geçme gibi bir düşüncesi olan arkadaşlarımız için de şunu söyleyeyim. Elbette ki e, burada risk alıp bir isim tek bırakılabilir ama e, yani o zaman tutmama ihtimalini arttırırsınız. Onu söyleyeyim. Çok risk, çok yüksek risk olur. Hani çünkü burada garanti gelir diyebileceğimiz bir at yok. En azından hani e, burada garanti görmek için oynanma oranında bir yüzde otuz beş gibi bir rakamı yakalaması gerekir diye düşünüyorum ama burada atlar çok dengeli. O yüzden böyle bir şeyin de çıkacağını zannetmiyorum. E, bu sebepten bir iki üç garanti olması adına oynanması da öneriyorum. dört numara Ahima'yı bile bakın tercihlere eklemedik. Hani e, o da bir risktir. Ama en azından makul düzeyde tutuyoruz bu şekilde. Üçüncü koşu saat üçte on beş handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı altılı ganyan ilk ayağı saat üçte başlıyor. on iki adet safkan start alacak. E, favorimiz on yedi gün evvel kazanan safkan üç numara Dawn of the Night'tır. Yani bu atın tabi son yarışı kazanmış olması, bu mesafede etkili olması tamamen yazmak için gerekçe olmuştur diyebiliriz. Peşi sıra bir hafta evvel ikinci olan Şah Baba dört numara. O da ikinciliğiyle birlikte burada kendisini yazdırdı diyebiliriz. Ee, İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki Son of the Hawk sekiz numara. Yine iddialı olacak bir safkan. yirmi sekiz gün evvel beşinci kalsa dahi burada şansı var. Ve on yedi gün evvel dördüncü olan Berkant Gökçe ile Kurtele Kürüsü safkanı elli beş buçuk gibi düşükte bir kiloda Age of Humor on numaralı safkanı da burada sizlere tavsiye ediyoruz. Age of Humor'da yine iddialı olacaktır. Yani üç, dört, peşi sırada sekiz ve on şeklinde dört ata kadar çıkabilirsiniz. beşinci bir at önermiyorum. Belki Soli olabilirdi. Hani yedi numara ama ben burada dört atta tuttum planlama gereği. Dileyenler tabii üç ata düşebiliyorsunuz. Hani onu da söyleyeyim. Mesela on numarayı yazmayıp üç atla oynayıp daha riskli bir oyun olabilir. Küçük kupon için söz konusu. Dördüncü koşu saat üç buçukta Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. Burada on bir adet safkan izleyeceğiz. Ee, yani on bir gün evvel ikinci olmuş Nevzat Avcı ile Tepebaşı altı numara bir adım önde diyebilirim. Muhammed Mir Bilgin'le birlikte yedi numara Son Turbo'yu da tavsiye ederim. on yedi gün evvel ikinci olan bir isim Ali Yıldız'la Kara Yakup bir numara. E, Mehmet Kaya ile biraz daha cazip olacaktır. Mergen Han iki numara ve son olarak iki hafta evvel ikinci olan sürpriz bir ikincilik elde etmişti İbrahim Sefa Söğüt'le izleyeceğiz. dokuz numara Kirazcan tavsiye edeceğimiz isimlerden olmuş oldular. beş ata kadar çıkılabilir bu yarış e, ama üç atta da bırakabilirsiniz. Yani son söylediğimiz iki isim olan iki numara Mergen Han ve dokuz numara Kirazcan'ı yazmayıp üç atta da bırakabilirsiniz. altı yedi bir iki dokuz şeklinde planlamayı yapmış bulunuyoruz arkadaşlar bu koşuda. Beşinci koşu saat dörtte şart üç dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede kum piste çıkacaklar. Bu koşuda izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunuyor. Tabi burada e, baktığımızda kağıt üzerinde bir favori diyeceğimiz isim var. Bir numara Galyas Kendi. Rakip konusunda Prens Halo rakip olacaktır ve Corsaro altı numara rakip olacaktır. Bunları iyi bir incelemek lazım bu üç atı da. E, ona göre tahminin son aşamasına geliriz. Ben tersten başlayalım derim. Corsaro'dan gelelim. Kısa vade altı sekizincilik, kısa vade sekiz daha evvel ikincilik ki yakın mesafeler, hani son yarışını etkisiz koştu olarak alın. Ama esas e, performansı şurada görüyorsunuz.
Ki otuz Aralık tarihi, hani çok da eski bir tarihte değil. Ve daha evvel on yedi handikap galibiyeti söz konusu Corsaro için. Prince Halo'yu da şöyle hemen gösterelim. O da şart üç, şart dört yarışlarında geliyor tabelalarla. E, Galyas Kendi ise iki yarıştır kazanıyor. E, biri kısa vade altı dişi, diğeri şart üç. Yani Galyas Kendi Prince Halo'dan daha önde gibi gözüküyor. Corsaro ile de e, ciddi bir mücadele olabilir. Ama şu var ki bir aylık arası düzgün bir e, yarış koşması da e, öne ayak olacaktır Galyas Kendi'nin. Corsaro'nun da tabii arası iyi. Fakat e, mesafe konusunda Galyas Kendi'nin bir yirmi beş doksan ikilik bir derece yapmış olması geçmişte iki bin yirmi üç derecesi dahi olsa hız konusunda, mesafe konusunda daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Üstelik de Corsaro son yarışında etkisiz kaldığı için Galyas Kendi'nin eli kuvvetleniyor. Risk alarak bir numarayı Bankotek olarak bırakma kanaatindeyim arkadaşlar. Burada beşinci koşu bir numara Bankotek. altıncı koşuya geldik. Saat dört buçukta kısa vadeli dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Aydın Efesi ve Sinoplu Merve ekürü koşacaklar. Belki bazılarınız bu yarışta bir isim seçip tek atmak istiyor olabilirsiniz. Mesela Halim Ağa buna aday bir isim. Ben Halim Ağa'yı favori görüyorum ama tek olarak bırakmayacağım. Gerekçeler de çok net zaten. Grup çok sert. iki numara Halim Ağa ile bir başlayalım. İki yarıştır kazanan bir at. Bir numara Kaya Fatih ile devam edeceğim. Mehmet Kaya biniyor. Bu arada Halim Ağa'da Kadir Tokaçoğlu var e, bilginize. Ya Halim Ağa en dışı istemiş, alamamış. İki tane at çıkacak yanından, Hulki ve Kurtova. Bu da bir zorluk olacaktır Halim Ağa için. Bu arada Sinoplu Merve iddiası yüksek bir isim. Aydın Efesi ile de ekürü start alacak. Ve Özcan Yıldırım idaresindeki Canmete. Yani Canmete bir geri dönüş e, yapabilecek mi? E, son yarışı altıncı kaldı. Canmete'nin performanslarını şöyle bir size göstermemiz lazım diye düşünüyorum ben. E, bu önemli çünkü. Bakın görüyorsunuz bir altıncılık var. Yarış gördü. Şu anda çok daha iyi koşacaktır. E, hani burada Eylül ayından beri bir yarış koşmama durumu vardı Safkan'ın. Ama bu iyi koşma ne kadar iyi? Yani Halim Ağa'yı geçebilecek mi mesela? Ya da Kaya Fatih e, belki geçebilir onu. E, Sinoplu Merve düşük kiloda. Yani burası karışık bir yarış olacak. O yüzden ben tek atmayı burada uygun görmedim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, diyorum ki iki, bir, on bir ve beş numaralı safkanları herkes bir arada yazsın. dört tane safkan. Bu yarışta küçük kupon ve geniş kupon ayırt etmeksizin herkesin dört at yazmasını öneririm. yedinci koşu saat beşte yedi at start alıyor. on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Favori bir numara Tizona. E, genel durumu, performansı zaten e, atı ele veriyor favori olduğu konusunda. E, dört numara Atomic Force e, ilave konusunda ilk tercihim olacaktır. E, peşi sırada burada açıkçası beş numara Lejur ve altı numara Monte Cristo'ya da şans tanıyabiliriz. E, bir, dört, beş, altı sıralama olarak bir e, oyun olacaktır burada.
sekizinci ve sonuncu koşu saat beş buçukta Maiden dört yaş Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. on yedi gün evvel ikinci olan bir isim Gökadası iki numarayla başlıyorum. yedi numara Berkiye ile devam edeceğim. Ondan sonra Hemşerim dört numarayı önereceğim sizlere. Ya geriye kalan atlardan da e, özel bir tercih yapılacaksa belki olabilir. Yoksa e, pek de gerek olduğunu zannetmiyorum. Bu yüzden burayı da üç atla böyle bırakabilirsiniz. Yani iki, yedi, dört arkadaşlar üç atlı bir oyun olabilir burada gözükmekte. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. E, tekimiz net yani. beşinci koşu bir numara Galyas kendi. Ee, diğer e, program yayında biliyorsunuz ki kanalımızda mevcut. Şanlıurfa tahminleri, onu da seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.